Merhaba arkadaşlar. Borsamızda, hisselerimizde, takip ettiğimiz hisselerde, özellikle BIST otuz hisselerinde bir keyifsizlik, bir hacimsizlik devam ediyor desek yeridir. Hani özellikle küçük yatırımcının ilgisini çekecek, şu an bizim paylaşım yapmamızı sağlayacak tek hisse halka arz hisseleri. Şimdi baktığımızda diyeceksiniz ki ya hangi halka arz kaldı ki? Bir tek Kuzeyboru tavan serisine devam ediyor. Hani Mega Metal bir türlü kendisini yukarıya atamadı. Doğru. Artı üçlerde seyrediyor şu anda ama ondan da bir tavan beklentimiz yüksek. Şöyle bir son durumu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle Kuzeyboru'dan başlayalım. Bakın Kuzeyboru Halka Arz Avcısı profiline teşekkür ediyoruz. Şu son durumları bizlerle paylaşıyor. iki milyon seksen dört bin lot alış emriyle Kuzeyboru tavan serisini devam ettiriyor. Hani dört gün oldu da diyeceksiniz ki ne kazandı ki? Eski tavanları, eski, eski halka arzları özleyeceğiz, özlüyoruz diyeceksiniz. Ne yazık ki öyle. Yeni gelen şu G Y sektöründeki hisseler sayesinde ne yazık ki hani şu halka arzlardan küçük yatırımcı kazandığı üç yüz beş yüz liraları uzun vade hisselerin üzerine atıyordu. Onu bile çok gördüler desek yeridir arkadaşlar. Şu tavandaki alış miktarlarının artmasını dört gözle bekliyoruz. Bakın Mega Metal satış tarafında bir milyon dokuz yüz elli altı bin lot varken alış tarafında bir milyon sekiz yüz yetmiş altı bin lot var. E bunların bir an önce daha fazla yükselerek alış tarafının artması lazım diye düşünüyorum. Sur tatil evleri bakmak bile istemiyorum. Yani bakmak bile istemiyorum. Hani o taban serisinin başlangıcını yapan hisse olduğu için, hani o borçları kapatmak için halka arz olan, hani o projeleri finansa etmek için halka arz olan Begyo bakmak bile istemiyorum. Şu satışlara bakar mısınız? altmış, altmış dört, altmış, altmış. Yani zararına, küçük yatırımcı zararına ne yazık ki halka arzları elden çıkartmaya devam ediyor. İbrahim Ethem Afacan'ın da paylaştığı şu güzel paylaşım çok hoşuma gitti. Bakın Ekim ayının başından itibaren, bir Ekim'den itibaren gelen halka arzların kar zarar durumları. Sur tatil evleri şu an yüzde on dörde yakın zararda, on üç nokta doksan dokuz. Kuzeyboru dört gün tavan gitmesine rağmen şu an halen yüzde kırk altı karda. Daha fazlasını bekliyoruz. Daha önceki sabahki videomuzda ne dedik? Bu Kuzeyboru, Mega Metal, bunlar eğer şu halka arzların, e, G O sektörünün halka arz olmadığı zamanda gelmiş olsalardı sekiz on tavan garantileri vardı diye düşünüyorum. Yani gerçekten değerli şirketler. Mega Metal daha yüzde üç nokta altı karda ilk işlem tarihinden itibaren. Şeker yatırım menkul değerleri yüzde otuz üç. Begyo söylemeyeceğim yüzde üç. Çatalağzı yüzde bir nokta seksen dört ekside arkadaşlar.
Agrotech, Ekos yüzde yüz elli, Bin Yatırımlar Holding, Marbel Turex Turunç Madencilik yüzde yirmi dört, V R G Y O, bakın G Y O, bir, bir G Y O firması daha yüzde kırk dokuz karda görünüyor şu an ve Tab Gıda çok soruyorsunuz. Yorumlarda çok yorum soruyorsunuz Tab Gıda ne olacak diye. İnanın ben de bilmiyorum ne olacağını. Yani üstünde bir uğursuzluk var Tab Gıda'nın. O boykot söylemleriyle hatırlarsınız işleme başlamıştı. Şu an, şu anki durumda yüzde yüz otuz liradan arz fiyatı olan Tab Gıda'nın yüzde yüz yirmi bir liraya düştüğünü, yüzde altı nokta yetmiş yedi zararda olduğunu tekrar hatırlatalım. Bir de canlısına bakmak istiyorum. Tab Gıda ne yapmış? yüz yirmi üç T L. Artı bir yapmış bugün. Davullar çalınsın. Ne diyelim? Davullar çalınsın. Şuna bakar mısınız ya? Şelale satışı resmen. Şuna bakar mısınız? Şuradan halka arz olmuş. Şu düştüğü yere bakar mısınız? yüz yirmi bir T L'lere kadar gelmiş. Yazıktır. Yazıktır yani. Borlis Otomotiv yüzde otuz iki karda şu an. Dofer Yapı yüzde kırk iki. Meka Beton yüzde yüz altmış yedi karda şu an. Meka Beton'un buralara kadar gideceğini düşünsenize. İlk tavan bozduğunda alış yapardınız. Tavana belki alış emri girerdiniz. Gerçi biz pek tasvip etmiyoruz o durumu ama neyse. Umuyoruz şu son halka arzlarımız, özellikle Şeker Yatırım Menkul Değerler, özellikle Kuzey Boru ve özellikle Mega Metal, bunlar bir kendini bir toparlar da küçük yatırımcı tekrar eski halka arz tavan serisini tatmaya devam eder arkadaşlar. Hani şu tavandaki milyonlarca lotları sizlerle paylaşmak istiyoruz. O az olan el değiştirme oranlarını hatırlar mısınız? İlk günde ilk günde satışlar vardı. Diyorduk ki on bin lot niye satılmış? on beş bin lot niye satılmış? İlk günden satılır mı diyorduk. Kendi kendimize hani atar yapıyorduk satanlara. İşte robotlar mı satmış, aracı kurumlar mı satmış, bankalar mı fiyat oluşturmaya çalışıyor diyorduk. Geldiğimiz noktada ilk günden milyonlarca lot satış gördük. Ya diyeceksiniz ki tamam işte borsamızın genelinde bir düşüş var. İşte seçimler yakın. İşte ne bileyim faizler yüksek. Herkes faize kaçıyor. E halka arzlara gelen de mi faize kaçıyor? Zaten halka arzlara yatırdığımız para üç yüz beş yüz liraydı. Son gelen halka arzımız yarın işleme başlayacak Avrupa Kent G O. Hani onda bin dört yüz liralık bir dağıtım gerçekleşti. Doğrudur. Fiyatının yüksekliğinden dolayı o. E zaten öyle bir dağıtım olacağını tahmin de ediyorduk. Fazla fazla başvuru yaptık. Hani halka arzlara girmek istemeyenler çok yoğunlaşmıştı.
Bizim de kanalımızda yorumlarda çok kişi ben girmeyeceğim diyen çoktu. E geldiğimiz noktada e zaten ilk günden satışlar çok azdı. Niye satıyorsunuz diyorduk. Milyonlarca lot özellikle G Y O şirketlerinde, Batı Ege G Y O'da, Sur tatil evlerinde satışlar ilk günden yani bu kadar yüksek olması, az önce de belirttik. Kuzeyboru, Mega Metal gibi halka arzlar şirketler eğer G Y O sektörünün hisseleri halka arz olmadığı zaman gelmiş olsaydı inanın bence yani en kötü yedi tavanı vardı. Şimdi affedersiniz Kuzeyboru dördüncü tavana gitti diye seviniyoruz. Niye? Vay efendim, halka arzlardaki ön yargı kalkacak. Küçük yatırımcı tekrar halka arzlara gelecek. Hafta sonraki yaptığımız, hafta sonu yaptığımız canlı yayını hatırlayın arkadaşlar. Ne dedik? Küçük yatırımcıyı küstürmeyelim. sekiz buçuk milyona dayanan borsamızdaki yatırımcı sayısının en fazla artmasının nedeni halka arzlara gelen küçük yatırımcı. Onları küstürmememiz lazım. Şimdi onlar kalkıp da vay efendim borsa kumarmış, ben geldim şu kadar para kaybettim, bu kadar para kaybettim dememeleri lazım. Söylememeleri lazım bu şekilde. Konu ön yargı oluşturmamaları lazım. Tamam diyeceksiniz ki ya efendim halka arzlardan zarar mı oluyor? beş on hesaptan başvuru yapanlar zarar etmiştir. Doğru, haklısınız. E onlar da belli bir miktar fazla para kazanmak için o kar marjını yüksek tutup işte bir mutfak masrafı çıksın diye düşünen kişiler annesinin, babasının, çorunun, çocuğunun, dayısının, amcasının hesabından giren kişiler. Tabii ki bunu abartan yok mu? Var. Yorumlarda görüyoruz. Bütün mahallecek girdik halka arzlara diye. Yani işte bunu da birazcık böyle göstere göstere yapmamak lazımdı. Bir de S P K, yani söylemesi ayıptır S P K, ya milyarlarca T L'lik halka arz gelirlerini niye halka arz ediyorsun? Hadi yaptın. Tap Gıda birinciydi. Değil mi? Dördüncü gün tavan bozmuştu Tap Gıda. Hala pişmanlık var insanların üstünde. Niye Tap Gıda'da kaldım diye. E şimdi geldik Avrupa Kent G Y O. Türkiye'nin en büyük ikinci halka arzını da halka arz ettin. Bakalım yarın nasıl bir performans gösterecek. Hakeza ben ondan iyi bir performans bekliyorum ama bakalım nasıl olacak. Umuyoruz bu özellikle Kuzeyboru, Mega Metal ve Şeker Yatırım Menkul Değerler bir an önce kendini toparlar. Umuyoruz küçük yatırımcıyı üzmeden, küstürmeden tekrar şöyle bir popülerlik, halka arzlardaki popülerlik tekrar bir artar arkadaşlar. Takip edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.